Hoş geldin. Başınız sağ olsun.
Sağ ol.
Hoş geldin Toprak abla.
Hoş bulduk Aslı.
Nasılsın dayıcığım?
İyiyim dayıcığım.
Bunu Toprak ablanın odasına koyar mısın?
Çay demlendi, buyurun geçelim sofraya.
Niye zahmet ettiniz?
Estağfurullah, olur mu? Ahmet beraber geleceğinizi söylediğinde çok sevindim. Çok mutlu oldum.
Evde büyükmüş ha.
Remzi.
Ben öbür valizleri getireyim.
Getir getir.
Yok evladım, biz Abdullah abilerde kalacağız. Değil mi Remzi? Hiç zahmet edip getirmeyin.
Buyurun. Canım. Oğlum musun sen benim?
Abla.
Ha.
Ben bugün biraz süt sağdım ama pek çıkmadı.
Ha. Olsun canım, üzülme. Ben doymazsa mama veririm.
Hadi Toprak, gecikmeden çıkalım.
İyi haberlerle geleceksiniz.
Yavrum ne olur, ben de sizinle geleyim, aklım sizde kalacak ha.
E gel anne.
Aa, Remzi, senin gelmeye niyetin yok galiba ha?
Ya kalabalık etmeye ne gerek var? Zaten Ahmet Bey oğlum gidiyor maşallah. Kızım sen de üzme kendini. Ne geldiyse başımıza bu zengin herifler yüzünden geldi. Bizden ırak Allah'a yakın olsunlar.
Hadi ablacığım sana emanet.
Tamam. Kolay gelsin.
Murat Bey, bunun ne işi var burada?
Kim bu adam?
Önde gideni. Baş belasının teki.
Avukatları beni daha çok endişelendirdi. Bu avukatın adı velayet davalarıyla anılır.
Yani Kaan'ı alabilirler mi benden?
Telaşlanmayın. Kanunlar her zaman bu kadar küçük bir bebeği anneye vermekten yanadır. Aksi bir durumun gerçekleşmesi için hakkınızda çok ciddi suçlamalar olması gerekir.
Kalkalım.
Yalan deseniz bunda, düzen deseniz o da var. Zaten işi gücü hırgür çıkartmak. Gidin karakola sorun. Bana saldırdığından kaç kere şikayetçi oldum kendisinden. Ama insanlığımdan, davamdan vazgeçtim hep. Yani anlayacağınız sağlam papuç değildir.
Tamam, bu kadarı kafi.
Hakim Bey, şahidin de ifade ettiği gibi bu adam mahallede sorun çıkaran, kontrol olmayan biridir. Toprak Hanım'a gelince hamileliğini çocuğun babasından ve benim de müvekkilim olan Çınar Ilgaz'dan özellikle saklamış, bu adam ve ablası bu yalana ortak olmuşlardır. Efendim, söyledikleri tek yalan da bu değildir. Evli olmadıkları halde sahte düğün düzenleyerek tüm mahalleliyi evlendikleri hususunda kandırmışlar, Türk örf adetlerine ters düşecek ahlaksız bir ilişki içerisindedirler.
Höst, höst! Ağzını topla, ne biçim laf o?
Kendinize gelin. Mahalle kahvesi değil burası.
Düpedüz yalan konuşuyorlar. Kim ne ahlaksızlığımızı görmüş bizim?
Sus dedim. Bir daha izinsiz konuşursan atarım dışarı.
Ahmet Bey, böyle davranmanız aleyhimize.
Siz devam edin.
Efendim, saydığımız tüm bu olumsuz koşulları dikkate alacak olursak, bebeğin Toprak Hanım tarafından büyütülmesi sakıncalıdır. Zira müvekkilim olan Çınar Bey'in diğer iki evladına nasıl babalık yaptığı ortadadır. Tüm hayatını, tekrar ediyorum, tüm hayatını çocukların geleceği için yeniden düzenlemiş, maddi ve manevi bütün ihtiyaçları bizzat kendisi tarafından karşılanmaktadır. Tüm bunların ışığında velayetin müvekkilim olan Çınar Ilgaz'a verilmesini talep ediyorum. Zira Çınar Bey kendisi için çok önemli olan bu davaya sırf oğlunun ateşlenmesi üzerine katılamamış, vekaletini bana vermiştir.
Oysaki Toprak Hanım çok daha hassas bir durumda olan erken doğum nedeniyle daha özel bakıma muhtaç memedeki bebeğini bırakmış ve bu davaya bizzat katılmayı tercih etmişti efendim. Efendim.
Ahmet Bey.
E, tamam. Bu kadarı yeterli avukat bey. Yaz kızım. Gereği düşünüldü. Velayetin hangi tarafa verileceği hususunda başka tanıklara ihtiyaç olunduğundan davanın iki hafta sonraya ertelenmesine karar verilmiştir.
Nasıl yapar böyle bir şey, aklım almıyor.
Canları çıksın inşallah. Bir iftira etmedikleri kalmıştı.
Ne bu şimdi? Ne demek ahlaksızca yaşıyorlar? Buna dayanarak çocuğu alabilirler mi?
Aslında net bir şey söylemek yanlış olur.
Ya dün arayıp dava öne alındı ama lehimize diyen sen değil misin? Adamlar iki günde şahit bulmuşlar. Koca dosya hazırlamışlar. Sen ne yaptın?
Ahmet Bey, içinde bulunduğunuz durumu tüm detaylarıyla bana anlatmış olsaydınız, şu anda bizim de karşı savunmamız hazır olurdu. Koca bir mahalleye evlendik demişsiniz. Bütün davayı sadece buna bile dayandırabilirler. Ortada hem yalan bir beyan var, hem de nikahsız aynı evdesiniz.
Allah kahretsin. Ne yapacağız peki? Böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz?
Tabii ki de hayır. Şu andaki duruma göre yeni savunma hazırlayacağız. Merak etmeyin.
Şeref haysiyet kalmamış ki. Ya nasıl vicdanları el veriyor böyle laflar etmeye? Üstelik senin namusuna ne kadar düşkün olduğunu bile bile.
Çınar nasıl böyle bir şey yapar, aklım almıyor. <laughs> Yazıklar olsun.
Ay nerede kaldınız oğlum? Nesi varmış?
Grip olmuş anne ama iyi şimdi, merak etme.
Maşallah. Ah kuzum benim.
Hadi anne üşütme şunu, sok içeri. Talat Bey geldi mi?
Salonda seni bekliyor oğlum.
Tamam, ben pusetini alıp geliyorum.
Tamam oğlum. Çınar.
Ya Şeref anne?
Sakın bana anne deme. Vaktiyle seni insan evladı sanmıştım. Ama yanılmışım. Sen vicdansızın, ahlaksızın önde gideniymişsin.
Neler söylüyorsun anne, anlamadım.
Anlamamışmış. O paranla tuttuğun mahkemede toprağa söylemediğini bırakmadı. Namusuna dil uzattığı yetmiyormuş gibi bir de analığına laf etti. Ya Toprak bunları hak edecek ne yaptı ki sana ha?
Çınar Bey.
Sen nasıl bir avukatsın lan? Sevdiğim kadına nasıl namusu dersin sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.